AK Parti eski milletvekili var Ahmet Eşref Fakıbaba. Biliyorsunuz ki istifa etti ve İyi Parti'ye geçti. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yani çok bir şey yok açıkçası artık siyasette bir oraya gitme bir buraya gitme artık fazla alışılagelmiş bir şey oldu. AK Parti, İyi Parti, bütün partiler bana açıkçası aynı geliyor.
Şerefsizliktir bu.
Ahmet Eşref Fakıbaba, AK Parti eski milletvekili. Şimdi İyi Parti'ye geçiş yaptı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ben tanımıyorum kendisini.
AK Parti eski milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba İyi Parti'ye geçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kendisini tebrik ediyorum. Başka bir düşüncem yok.
Yeni deneyim kazanmak için geçmiş olabilir diye düşünüyorum ama yani AK Parti'den.
Yani ideoloji değiştirmek çok basit bir şey olmasa gerek. O yüzden çok mantıklı bulmadım açıkçası.
Sizce AK Parti'den daha fazla kopmalar olur mu?
AK Parti'den kopmalar son ekonomik düzen ve AK Parti'nin çöküşüyle çok fazla olacaktır diye düşünüyorum. Şerefsizlik yaptı dedim ama şerefsizlik yapmadı. AK Parti'den uzaklaştığı an rahata erer insan diye düşünüyorum.
Yakıtlar bizim belimizi büktüğünü için yani şu an çok kaybı olabilir AK Parti'nin. Hem vatandaş açısından hem milletvekili açısından çok kaybı olabilir yani şu an. Biz öyle düşünüyoruz yani şu an.
AK Parti'nin bu 2023 sene seçimlerinde sizce bir kayıp yaşar mı?
Hem de bayağı bir kayıp yaşar. Yani şu an aday çok olacak bence. Yani düşüşler yaşar yani şu an. Milletvekillerini de kaybediyor tek tek. Yaşar yani sonuçta. Çok yani şeyimiz var, giderlerimiz çok. Esnaf perişan. Yani her şey pahalı.
MHP'den de geçecekmiş sanırım Varol, Oktay Varol. O da geçmeyi düşünüyormuş İYİ Parti. Okuduğum haberlerde olduğu kadarıyla. Yani çatırdıyor evet ama yine de ben hani onun kazanacağını düşünüyorum yine de. Yine de onun kazanacağını. Yani AK Partili olarak da değil, sadece düşünce olarak. Yani yaptıkları %52'li bir kesim, bir sürü vaatleri var. Yani ona göre ben yine AK Parti'nin kazanacağını düşünüyorum.
Bence olmaz ama olabilir. Siyaset dünyası bilir, nankör bir piyasa biliyorsun ki. O yüzden her şey olabilir.
Yani hatta Altılı Masa'nın bir tarih vermişlerdi. <laughs> Çatılacağını, yani onların da kopacağını. Öyle okumuştum. O yüzden karşısında kuvvetli bir muhalefet olmadığı için onların tekrar kazanacağını düşünüyorum.
Ya planı olabilir ama yapabilir mi? Bence mümkün değil.
Ama mümkün tabii, geçişler oluyor. Yani bu da Başka partilere geçenler de var. Bu da onlar gibi bence normal karşılanacak bir şey.
Ben bir partiden vekil olarak seçileceksem ve hani o insanlar onun için bana oy vermişse onlara ihanet edemem yani. Bu etikal bir şey değil yani. Benim fikrimce.
Peki AK Parti'den İyi Parti'ye geçiş yaşanması sizce önümüzdeki günlerde başka milletvekillerinde diğer partilere geçişiyle ilgili bir fikir verir mi?
Hayır, yani onu yapabilecek vekiller 1 Mart 2003 tezkeresinde Irak tezkeresi sırasında budanmıştı ve yerine Fethullahçı vekiller getirilmişti. Ya zaten hani AKP dediğimiz parti de zaten şey gibi bir parti, hani lidere sadakat üst düzeyde, yani bir tarikat gibi zaten AKP'nin bir aynası yani yansıması yani AKP ile FETÖ, hani ikisi de aynı kardeşin çocukları olduğu için politik yapıları biraz benzer. Yani o yüzden öyle bir geçişin olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ben şu an hiçbir parti desteklemiyorum. Yani şu an sadece hani partilik aslında bir koltuk sevdalı dönemi var. Hani kişisel olarak sevdiğim birkaç tane siyasetçi var, tanıdığım birkaç tane siyasetçi var. Hani partiden partiye geçiş amaçları şu olabilir. Hani bu parti kaybedecek, biz şu partiye geçelim. Yani sen bir takımı seviyorsan, onu sonuna kadar desteklemeyeceksen sen niye geçiş yapıyorsun? Yani ya onu destekle, onunla kal. Mesela bir parti üyesi diğer parti üyesinden çok kötü derecede bahsediyordu. Ama şu an birlikte iktidar kurdular. Ben bu insanlara güvenip oyumu veremem.
Peki sizce bu durum AK Parti içerisinde bazı çatırdanmaların yaşandığının göstergesi olabilir mi?
Tabii ki de zaten AK Parti'de bu tek olan olay değil. AK Parti'de daha önceden de bir sürü olay oldu. Şimdi eğer söyleyip de sizin yayınınızı kesmek istemiyorum. Yani pudra şeker olayı oldu. 128 milyar dolar olayı oldu. Bunlar nerede? Yani bir sözü vardı. Para işte çalmayı biliyorsan zenginsin. Yani ben korkmuyorum da artık ne olacağı da belli olmayacak. Hani beni tutuklasınlar, ben yeter ki konuşayım. Yani en azından artık bu artık sona ersin ya. Bize net bir şey versin.
Yani açıkçası <laughs> siyasetle çok ilgilendiğimi söylenemez ama birazcık şey gibi, farklı, hani menfaat gibi geldi açıkçası bana ama tabii çok ilgilendiğim söylenemez.
Yani insan bilemiyorsun. AK Partili bir insanın sonuçta İyi Parti'ye geçince ne kadar İyi Parti şey olabilir, ne kadar CHP ile işte yakın olabilir vesaire. Ben bilmiyorum artık. <laughs> Çok da bir şey sormak istemiyorum. <laughs> Kimse batan bir gemide olmak istemez. O yüzden doğal olarak onlar da kendilerini kurtarabilecekleri bir yere geçmeye çalışıyorlar. Çünkü büyük ihtimalle seneye seçimlerde eğer CHP kazanırsa bu tüm milletvekillerinin başı yanacak. Bunlar da bu riski tabii göze alamazlar.
Kim başa geçse aynı şey olacakmış gibi hissediyoruz artık.
Yani muhalefet hani halkın taleplerini dinlemediğini düşünüyorum. Hani bence de artık bütün partileri kapatıp sadece teknik bir meclise ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Bütün partileri kapatıp herkesin Türk, Kürt, Sünni, Alevi, Çerkez demeden ortak bir konsensüs içinde ortak bir uzlaşma masası etrafında toplanıp biz aç kalmamalıyız, biz güvenlikli olmalıyız üstünden bir yeni bir konvansiyon olmalı bence.
Zaten sansür yasası da iki parti tarafından kabul edildi. Yani sansür yasası ancak bizi susturmak için yapılan bir şey. Eğer sansür yasası olmasaydı ben az önce dediğim pudra şekeri olayını da öğrenemeyecektim. Onu bunu öğrenemeyecektim. Belki 128 milyar dolar olayını da öğrenemeyecektik. Bu sansür yasası sadece bizi ayakta uyutulmak için yapılan bir şey. Çünkü biz susan bir kuşak değiliz. Biz elinde yeni nesil son model telefonlarla, tabletlerle uyanan bir kuşağız. İstediğimiz zaman istediğimiz her şeyi araştırabilen bir kuşağız. Ya bu bizi susturmak için yapılan bir şey.
Benim gönlüm kesinlikle kazanmamasında. Hani istemiyorum kazanmasını. Zaten hani gençlerden hani bir oy alabileceğini de sanmıyorum. Alırsa hani yaşlılardan bir oy alabilir. Hani daha eskilerden alabilir ya da hani kendini düşünen insanlardan alabilir. Hani ülkenin durumunu düşünenlerden alabileceğini sanmıyorum AK Parti'nin oy. Ama şöyle bir durum da var ki hani şu an seçime katılan herkesin, yani şu an seçime katılacak İYİ Parti'de CHP'nin de kesinlikle bu ülkeyi kurtarabileceğini de düşünmüyorum.
Ya öncelikle şu güçlü cumhurbaşkanlığı sisteminin geri gelmesi gerek. Biz eşitler arasında birinciye inanan, hani üstten alta itaat ve beklenen toplumlarız. O yüzden önce bir cumhurbaşkanlığı kurumu kesinlikle tarafsız ilan edilmeli. Ama aynı zamanda çok daha ne meclise ne yani ne yasama ne yürütme ne yargıya bütün güç halkta olmalı. Yani yasama, yürütme, yargı üçünden biri gücü ele geçirdi mi sapıtıyor. O yüzden her üç güçten de salıp halka vermeliyiz bence. Ki bu yapılabilir yani. Yapılamazsa o zamanki dünyada hani apokalips olur, yani bir kıyamet durumu yaşanabilir. O yüzden ben yaşanabileceğine kesinlikle inanıyorum. Böyle bir gerçek demokratik bir deneyim, gerçek ve Türklüğe bağlı bir demokratik deneyim ben Türkiye'den çıkacağına inancım tam. Özellikle jeopolitik gelişmeler doğrultusunda inancım tam yani.
AK Parti'nin artık kazanacağını sanmıyorum. Çünkü ben dedemgili eve kilitleyeceğim. Eğer burada görüyorlarsa özür dilerim. Babaannemgili de anneannemleri de. Ya AK Parti'nin kazanmaması için gerçekten elimden geleni yapacağım. Ya belki CHP kazanabilir.
CHP'den altılı masadan sizce aday olarak kim çıkacak?
Kılıçdaroğlu çıkacak da. Kılıçdaroğlu çıkacak. Ama hani zamanında mesela Muharrem İnce gelecek diyorlar CHP'ye. Onun gelmesini çok isterdim.
AK Parti kazanırsa kendimi <laughs> öldüreceğim. O yüzden yani kazanmamalı.
Bence bu arada pardon, Mansur Yavaş'ın aday olması gerektiğini düşünüyordum ben.
Evet. <laughs> Buradan Mansur Başkan'a.
<laughs> Evet, biz yani öyle düşünüyoruz.
Evet, Mansur Yavaş aday olmazsa da kendimi öldüreceğim. <laughs>
Şöyle şu an Mansur Yavaş var. Mansur Yavaş varken birazcık zor.
Bir de Cem Uzan. Zor.
Cem Uzan'ın gençlere güveni tamdı. Sansür yasasıyla birlikte bunların biraz çelişkide olduğunu düşünüyor musunuz peki?
Ya bilmiyorum, hiç düşünmedim böyle bir şey ama zaten işte Cem Uzan after party falan söylüyordu. Bizim gençler ho böyle bir ayaklandık. Yani Cem Uzan'ın da geleceğini bilmiyorum, hani gelir mi? Gelirse hani güzel de olabilir. Çünkü en azından Cem Uzan kendi ülkesini dolandırmıyor. Başkalarını dolandırıp kendi ülkesine kazandırıyor. Bizim aslında belki de böyle insanlara ihtiyacımız var. Bir dolandırıcı olacaksa bence Cem Uzan olmalı.
Ya olacak sonuca göre çok farklı tabii ki. Umarım gençleri mutlu eder bir yönde olur yaşlılardan <laughs> ziyade. Çünkü hani bu ülkeyi bize bırakacaklar. Sonuç olarak biz yaşamaya devam edeceğiz. Bir şeyleri düzelmiş olması gerekiyor ki biz üstüne bir şeyler koyalım sonuç olarak. Umarım bizi mutlu eden bir sonuçla karşılaşırız.
Yani ben de kesinlikle katılıyorum çünkü hani bu ülkede yaşayacak olan biziz. Bu ülke bize bırakılıyor. Hani siyasetçilerin sadece kendilerini düşünmesinden gerçekten artık çok yorulduk. Biraz biz de düşünmeleri gerekiyor. Genç halkı da düşünmeleri gerekiyor. Çünkü hani bize bırakıldı bu ülke. Biz yaşayacağız burada. Ve hani mutlu olmak istiyoruz, iyi bir ülkede yaşamak istiyoruz. Hani üniversiteye gittiğimiz zaman, üniversite okuduğumuz zaman ve mezun olduğumuz zaman iş bulabilmek istiyoruz. Kendi istediğimiz meslekleri bu ülkede yaşayıp gerçekleştirebilmek istiyoruz.
En büyük sorun da bu gerçekten.
Evet, işsizlik var. Hani insanlar üniversitelerden mezun oluyorlar ama gene de işsiz kalıyorlar.
Gelecek kaygısı olmayan bir seçim lütfen. <laughs>
Evet, biz mesela üniversite sınavına hazırlanıyoruz bu sene ve hani iyi bir üniversiteye, iyi bir bölüme gitmek zorundayız ve bunu hani isteklerimize göre değil, daha çok para kazanmak için tercih ediyoruz. Herkes de öyle diyor. Ne kadar çok para kazanırsanız, hangi meslekte daha çok para varsa orayı tercih edin ya da hangi üniversite daha iyiyse bunu tercih edin diyor. Ama hani <laughs> böyle yaşamak zorunda değiliz biz.
Ben iyi olacak diyerek manifestlemek istiyorum cidden. Anca bu şekilde. Evrene iyi, iyi enerji gönderelim, iyi olsun.